Bugün masamızda hani adını sık sık duyduğun ama belki de detaylarını tam bilmediğin oldukça hassas, katmanlı bir konu var. Çin'in 1949'dan bu yana Doğu Türkistan'da izlediği politikalar. Bu konuyu senin için aydınlatmak üzere elimizde iki tane sağlam kaynak bulunuyor. Biri, Ayşe Tamgüney'in konuyu A'dan Z'ye inceleyen kapsamlı bir yüksek lisans tezi. Diğeri de Çin'in genel nüfus politikalarını anlamamıza yardımcı olacak tamamlayıcı bir makale.
Aynen öyle. Bizim buradaki amacımız da bu kaynakların ışığında şey gibi, bir nevi dedektif gibi iz sürerek bu karmaşık yapbozun parçalarını birleştirmek. Sana sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu da anlatmaya çalışacağız. Yani bölgenin o stratejik öneminden başlayıp 1949'dan bu yana uygulanan politikalara, toplama kamplarından uluslararası tepkilere kadar bu uzun ve çetrefilli hikayeyi kaynaklardaki verilerle tarafsız bir gözle masaya yatıracağız.
Harika. O zaman en temel soruyla başlayalım. Asya'nın ortasındaki bu geniş toprak parçası neden Çin için bu kadar hayati? Yani neden Pekin bu bölgeyi bırakmak bir yana bu denli sıkı bir kontrol altında tutmak için inanılmaz bir efor sarf ediyor?
İşte bu soru meselenin düğümünü çözmeye başladığımız yer aslında. Teze göre bu önemin birkaç temel direği var. İlki coğrafya. Şöyle bir gözünde canlandır. Doğu Türkistan, Asya kıtasının tam göbeğinde. Çin'in toplam yüzölçümünün neredeyse 6'da biri kadar devasa bir alandan bahsediyoruz. Tarihi İpek Yolu'nun da ana damarlarından biri buradan geçiyor. Ama asıl hikaye ayaklarımızın altında, yani yerin derinliklerinde yatıyor.
Bir saniye, yerin altı derken herhalde sadece birkaç petrol kuyusundan falan bahsetmiyoruz. Kaynaklara göre bu zenginliğin ölçeği ne kadar büyük? Yani Çin ekonomisi için bu bir bonus mu yoksa vazgeçilmez bir can damarı mı?
Çok yerinde bir soru. Bu kesinlikle bir can damarı. Tezdeki rakamlar gerçekten baş döndürücü. Şöyle düşün, Çin'in toplam petrol üretiminin neredeyse yarısını karşılayabilecek rezervlerden bahsediliyor. 2017 itibarıyla 250 milyar tonu bulan kömür yatakları var. Devasa doğal gaz kaynakları ve belki de en kritik olanı, nadir toprak elementleri. Bu elementler olmadan şu an elinde tuttuğun akıllı telefonu, elektrikli arabaları veya en gelişmiş savunma teknolojilerini üretmek neredeyse imkansız. Yani Doğu Türkistan'ın yeraltı, Çin'in teknolojik geleceğinin bir nevi sigortası gibi.
Üstüne bir de o inanılmaz verimli tarım arazilerini ekle. Pamuk, meyve, tahıl, kısacası ekonomik ve stratejik olarak tam bir hazine.
Anladım. Yani bölge Çin'in 21. yüzyıldaki hedefleri için vazgeçilmez bir kaynak deposu. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu toprakların binlerce yıllık bir geçmişi, yerli bir halkı var. Uygur Türkleri. Tezde Uygurların Orta Asya'daki varlığının 6400 yılı aştığına dair iddialardan bahsediliyor. Bu, Çin'in içine sadece stratejiyi değil, derin bir kültürel ve tarihi kimliği de katıyor. Bu iki güç, yani devletin stratejik çıkarları ile halkın köklü kimliği karşı karşıya geldiğinde ne olur? Sanırım hikayenin geri kalanı bu sorunun cevabı.
Tam olarak öyle ve bu karşılaşmanın köklerini anlamak için 1949'daki o nihai ilhaktan önce neler yaşandığını bilmek şart. Çünkü kaynaklara göre bölgenin tarihi bugünkü gerilimlerin habercisi olan sürekli bir çalkantı içinde geçmiş.
Evet, 1949'a giden yolun pek de sakin olmadığını tahmin edebiliyorum. O döneme dair kaynakların altını çizdiği en kritik dönüm noktaları neler? Bize o atmosferi biraz anlatır mısın?
Tabii ki. Tezin altını çizdiği birkaç önemli nokta var ki bugünü anlamak için kilit rolü oynuyor. Mesela bölgenin adı. Bugün Çin'in resmi olarak kullandığı Sincan, yani Xinjiang ismi bile başlı başına bir hikaye anlatıyor. 1884'te Mançu Hanedanlığı bölgeyi tamamen ele geçirdiğinde buraya Mandarin dilinde yeni kazanılmış toprak anlamına gelen bu ismi veriyor.
Yeni kazanılmış toprak. Yani ismin kendisi bile baştan bir aidiyet sorunu olduğunu, bir biz ve onlar dinamiği kurduğunu söylüyor aslında. Bu isimlendirme bölge halkının kendini nasıl gördüğüyle de çelişiyor olmalı.
Kesinlikle. Zaten bu yüzden 20. yüzyıl boyunca bölge halkının kendi kaderini tayin etme arzusu hiç dinmiyor. İki defa kısa ömürlü de olsa bağımsız devlet kurma girişimleri oluyor. Biri 1933-34 yıllarındaki Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti, diğeri ise Sovyetler Birliği'nin de desteğiyle 1944'ten 1949'a kadar varlığını sürdüren Doğu Türkistan Cumhuriyeti. Bu girişimler bölgedeki bağımsızlık arzusunun ne kadar köklü olduğunun en somut kanıtları. Ama en nihayetinde 1949'da Mao Zedong liderliğindeki komünist ordunun bölgeye girmesiyle bu dönem kapanıyor ve Doğu Türkistan Çin Halk Cumhuriyeti'ne resmen bağlanıyor.
Ve işte filmin koptuğu yeri, meselenin en karmaşıklaştığı döneme geliyoruz. 1949 sonrası Çin yönetimi bu kadar stratejik ama aynı zamanda bu kadar güçlü bir kimliğe sahip bir bölgeyi nasıl kontrol altına almayı ve kendi sistemine entegre etmeyi planladı? Tez bu politikaları birkaç ana başlık altında topluyor sanırım.
İlke ve en sarsıcı olanı demografik mühendislik. Yani bir yeri kontrol etmek için önce oradaki insan yapısını değiştirmek.
Evet, bu teze göre en temel ve uzun vadeli stratejilerden biri. Mantık basit aslında. Eğer bölgedeki yerli nüfusun oranını düşürür ve Çin'in çoğunluğunu oluşturan Han etnik grubunun oranını artırırsan, zamanla bölgenin kültürel ve siyasi karakterini de değiştirirsin. Bu amaçla on yıllar boyunca Çin'in iç kesimlerinden yüz binlerce hatta milyonlarca Han Çinlisinin bölgeye göç etmesi devlet tarafından teşvik edilmiş. Bu, bölgenin demografik haritasını yavaş yavaş ama kökten değiştiren bir politika.
Bu göç politikası madalyonun bir yüzü, diğer yüzünde ise yerli nüfusun artışını kontrol etmeye yönelik adımlar var. Tezde Doğu Türkistan'a özel zorunlu kısırlaştırma ve kürtaj gibi çok ağır iddialardan bahsediliyor. Ama elimizdeki diğer kaynakta diyor ki, Çin ulusal düzeyde uyguladığı meşhur tek çocuk politikasını 2016'da kaldırdı. Hatta şimdi 3 çocuğa kadar izin veriyor. Bu ikisi birbiriyle tamamen çelişmiyor mu?
İşte bu, kaynakları karşılaştırmalı okuduğumuzda ortaya çıkan en kritik noktalardan biri. Bu durum bize şunu gösteriyor, Doğu Türkistan'da uygulanan nüfus politikaları ülkenin genel planlamadan tamamen farklı ve çok daha hedef odaklı olduğunu düşündürüyor. Biri, yani ulusal politika, yaşlanan nüfus ve ekonomik kaygılar gibi ülke genelindeki sorunlara bir çözüm arayışı, diğeri ise tezde etnik asimilasyonun bir aracı olarak tanımlanan, sadece belirli bir bölgeye ve belirli bir halka yönelik son derece spesifik bir uygulama. Aradaki bu niyet farkı meselenin özünü oluşturuyor.
Yani bir halkın geleceğini demografik olarak kontrol etmeye çalışmak. Bu zaten başlı başına çok ağır bir iddia. Ama sanırım bu madalyonun sadece bir yüzü. Tez bu fiziki kontrolün ötesinde insanların ruhuna, kültürüne ve inancına dokunan daha da derin müdahalelerden bahsediyor, değil mi?
Kesinlikle. Hatta teze göre asıl entegrasyon çabası bu alanda yoğunlaşıyor. Dil politikalarıyla başlayalım. Kağıt üzerinde okullarda çift dilli eğitim var gibi görünse de tez bunun pratikte Mandalina Çincesinin mutlak hakimiyetine yol açtığını, Uygurcanınsa giderek eğitim ve kamusal hayattan silindiğini belirtiyor. Daha da ilginci alfabe meselesi. Bölgede defalarca alfabe değiştirilmiş. Bu basit bir teknik değişiklik değil. Bu dedenin yazdığını torunun okuyamaması demek. Nesiller arası kültürel aktarımın bıçak gibi kesilmesi, okur yazarlık oranının düşmesi demek. Ve teze göre bu süreçte Arap harfleriyle yazılmış 370 bin eserin imha edildiği iddiası var.
370 bin eser. Düşünsene, bu ne demek? Bu sadece kağıt yakmak değil. Bir halkın dedelerinin sesini, masallarını, tarihini, kimliğini ortadan kaldırmak demek. Resmen toplu bir kültürel hafıza kaybı yaratmaya çalışmak gibi bir şey bu.
Dini hayata müdahaleler de bu kadar sistemli mi?
Tezdeki iddialara göre evet. Dini pratikler de çok sıkı bir kontrol altında. Ramazan'da oruç tutmanın veya hac ibadetinin engellendiği, binlerce caminin yıkıldığı veya dönüştürüldüğü yönünde ciddi iddialar var. Ama tüm bunların ötesinde belki de en şok edici olanı tezin bahsettiği 75 aşırılık belirtisi listesi.
Bu 75 aşırılık belirtisi listesi aklıma durdurdu. Ne demek bu tam olarak? İçinde ne gibi şeyler var?
İşte burası durumun ne kadar absürt bir noktaya varabildiğini gösteriyor. Teze göre bu listede normal bir sakal bırakmak, alkol veya sigarayı aniden bırakmak, kamusal alanda dua etmek, hatta bir düğünde alkol almayı reddetmek gibi son derece kişisel ve masum davranışlar bile aşırılık ve radikalleşme belirtisi olarak kabul edilebiliyor.
İnanılmaz. Yani bir düğünde alkol almamayı tercih etmek, terörist muamelesi görmek için yeterli bir sebep mi olabiliyor? Bu paranoyanın ötesinde bir kontrol mekanizması. İnsanların en kişisel, en mahrem seçimlerine bile sızan, gündelik hayatı bir mayın tarlasına çeviren bir sistemden bahsediyoruz. Bu kadar yoğun bir baskıyı ve kontrolü dünyaya nasıl meşrulaştırabilirsin ki? Bunun için çok büyük bir hikayeye, çok büyük bir düşmana ihtiyacın var.
İşte tam o noktada 11 Eylül 2001 saldırıları Çin için stratejik bir fırsat yaratıyor. Teze göre Çin o tarihten sonra Doğu Türkistan'daki tüm muhalif hareketleri, bağımsızlık taleplerini ve hatta kültürel direnişi yeni oluşan küresel teröre karşı savaş söyleminin içine dahil ediyor. Bölgedeki her türlü muhalefeti İslami terörizm, ayrılıkçılık ve aşırılıkçılık olarak üçlü bir potada etiketlemeye başlıyor.
Yani temel olarak küresel bir trajediyi kendi iç gündemi için bir meşruiyet aracına dönüştürüyorlar. Bakın biz de terörle savaşıyoruz diyerek uyguladıkları sert politikalara uluslararası bir kılıf bulmuş oluyorlar.
Aynen öyle. Bu kendi iç politikasında uyguladığı çok daha sert yöntemler için uluslararası alanda eleştirileri savuşturabileceği bir zemin yaratma çabası olarak yorumlanıyor. Ve bu yeni söylemin en somut, en korkutucu sonucu da bizi uluslararası kamuoyunda en çok tartışılan konuya, yani yeniden eğitim kamplarına getiriyor.
Evet, bu kamplar, resmi adı neydi bunların ve Çin hükümeti varlıklarını nasıl açıklıyor?
Resmi adı Sincan Mesleki Eğitim ve Öğretim Merkezleri. Pekin'in resmi açıklamasına göre bu merkezler aşırılıktan etkilenmiş kişilere Mandarin dilini, Çin yasalarını ve mesleki becerileri öğreterek onları radikallikten arındırmayı ve topluma yeniden kazandırmayı amaçlayan yatılı okullar gibi yerler. Yoksullukla mücadele ve kalkınma vurgusu da yapılıyor.
Bu resmi söylem Peki kaynaklar, özellikle de tez, bu kampların içindeki gerçekliğe dair ne söylüyor? O kapıların ardında ne yaşandığına dair iddialar neler?
İşte resmi söylemle sahadaki iddialar arasında devasa bir uçurum var. Teze ve uluslararası insan hakları örgütlerinin tanık ifadelerine dayandırdığı raporlara göre bu merkezler aslında yüksek güvenlikli hapishaneler. Tahminlere göre 1 ila 3 milyon insanın bu kamplarda tutulduğu belirtiliyor. İçeride mesleki eğitimden ziyade yoğun beyin yıkama faaliyetlerinin yürütüldüğü, insanların Komünist Parti'ye ve liderine mutlak sadakat yemini etmeye zorlandığı, kendi kültürlerini ve dinlerini reddetmeleri için psikolojik baskı uygulandığı, hatta işkence ve kötü muamele iddialarının olduğu belirtiliyor. Yani amaç mesleki beceri kazandırmak değil, bir kimliği sistematik olarak yok etmek.
Bu tablo gerçekten çok ağır. Milyonlarca insanın dahil olduğu iddia edilen böyle devasa bir sistem dünyanın gözü önünde nasıl işleyebiliyor? Uluslararası toplum ne yapıyor? Kaynakların bu konudaki tespiti ne? Herkes sessiz mi kalıyor?
Tepkiler oldukça çeşitli ve dürüst olmak gerekirse genellikle jeopolitik çıkarlara göre şekilleniyor. Tam bir sessizlik yok ama etkili bir ortak ses de yok. Örneğin teze göre Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu oldukça değişken. 11 Eylül sonrası bir dönem Doğu Türkistan İslami Hareketi'ni terör listesine alarak Çin'in terörle mücadele söylemini dolaylı olarak desteklemiş. Ancak son yıllarda özellikle kamplar meselesiyle birlikte Çin'e karşı çok sert eleştiriler yöneltiyor ve yaptırımlar uyguluyor.
Peki ya bölgedeki komşuları, Çin'in ortakları? Mesela Rusya'nın ve Orta Asya ülkelerinin de olduğu Şangay İşbirliği Örgütü. Onların tavrı ne?
İşte orası Çin diplomasisinin en büyük başarılarından biri olarak görülebilir. Teze göre Şangay İşbirliği Örgütü bu meseleyi bir insan hakları sorunu olarak değil, üyelerinin ortak düşmanı olarak tanımladığı terörizm, ayrılıkçılık ve aşırılıkçılıkla mücadele ekseninde, yani bir bölgesel güvenlik sorunu olarak ele alıyor. Bu yaklaşım Çin için adeta diplomatik bir koruma kalkanı işlevi görüyor ve politikalarını batıdan gelen eleştirilere karşı yalıtmasına muazzam yardımcı oluyor.
Anladım. Yani meseleyi bizim ortak güvenlik sorunumuz çerçevesine oturtarak insan hakları eleştirilerini etkisiz hale getiriyorlar. Peki tezde Türkiye'nin pozisyonu nasıl ele alınmış? Tarihsel ve kültürel bağlar nedeniyle Türkiye'den daha güçlü bir tepki beklenmez mi?
Tez Türkiye'nin pozisyonunun zaman içinde değiştiğini ve oldukça karmaşık bir hal aldığını belirtiyor. 1990'larda ve 2000'lerin başında kültürel ve tarihi bağların etkisiyle hem kamuoyunda hem de siyasi düzeyde Uygurlara yönelik çok güçlü bir destek var.
Ancak son yıllarda Çin ile artan ekonomik, ticari ve stratejik ilişkiler nedeniyle bu politikanın daha dengeli, daha temkinli ve pragmatik bir hale büründüğü ifade ediliyor. Yani bu klasik bir değerler ve çıkarlar ikilemi olarak karşımıza çıkıyor.
Gördüğün gibi elimizdeki kaynaklar bize bulmacanın parçalarını birleştirdiğimizde ortaya çıkan resmi gösteriyor. Tarihi ve stratejik açıdan paha biçilmez bir bölge. Ve bu bölgenin 1949'dan beri önce entegrasyon ve kalkınma, son olarak da terörle mücadele gibi farklı gerekçelerle uygulanan, demografiden dile, dinden gündelik hayatın en ince detaylarına kadar sızan çok yönlü politikaların merkezinde olduğu gerçeği.
Ve tüm bu analiz seni ve hepimizi çok temel ve evrensel bir soruyla baş başa bırakıyor. Tez, Çin'in bu politikalarının kendi imzasının da bulunduğu ekonomik, sosyal ve kültürel hakları ilişkin uluslararası sözleşme gibi metinlere aykırı olduğunu öne sürüyor. Öyleyse kendine şu soruyu sormalısın. Birbirine bu kadar ekonomik ve siyasi olarak bağlı bir dünyada, bir devletin ulusal güvenlik adı altında yürüttüğü politikaları ile uymakla yükümlü olduğu evrensel insan hakları normları arasındaki o hassas çizgi tam olarak nerede başlar ve nerede biter? Özellikle de bu iki kavramdan biri diğerini ağır şekilde ihlal eden eylemleri meşrulaştırmak için bir kalkan olarak kullanıldığında.